Öfkeli damat kayınvalidesine saldırdı. Ateşlediği 3 kurşundan ikisi 52 yaşındaki kadını yaraladı. Fakat bu ilk saldırısı değil. Daha önce de kayınbiraderini bıçaklayan damat şu an gözaltında. Hem kendisi hem ailesi hem de iki çocuğu için korkan 26 yaşındaki eşi ya serbest bırakılırsa diye kara kara düşünüyor boşanmak istediği kocası için.
Ağrılardan duramıyorum. <laughs> Pazardan geliyordu. Üç el silah attı.
Damadı yollarını kesip canına kastetti. Kocasının gözü önünde annesini vurdu. Genç kadın hem ailesi hem kendisi hem çocukları için korkuyor.
Daha önce de taciz dosyaları var. Kişi hürriyetinden alıkoyma dosyaları var. Bunlardan da ceza almıştır şahıs. Abimi bıçaklamıştır. Daha bize ne olması bekleniyor?
Aksaray'da yaşayan 26 yaşındaki Hatice Öztürk, 6 yıllık eşi iki çocuğunun babasına şiddet gördüğü iddiasıyla boşanma davası açtı. 2 yıldır süren dava sürecinde iddiaya göre başlarına gelmeyen kalmadı.
2 senedir bize zulüm ediyorlar. Bize yapmadıkları kalmadı. Sürekli tehdit, sürekli hakaret.
Boşanma aşamasındaki kocası ailesini de tehdit ediyordu. Hatta tehdit saldırıya dönüştü. 37 yaşındaki adam karısının abisini bıçakladı.
Gidiyorum, şikayetçi oluyorum. Uzaklaştırma kararı veriliyor. Uzaklaştırmayı ihlal ediyor. Bunun sonucunda da bir ceza almıyor ve bunu yapmaya devam ediyor.
Son olay dün yaşandı. Saldırgan pazardan dönen kayınvalidesine 3 el ateş etti. Mermilerin ikisi 52 yaşındaki kadının vücuduna isabet etti.
Annem ve çocuğumla beraber pazardan gelirken babasıyla beraber plan yapmış ve karşı taraftan bir anda üstümüze doğru saldırdı. Sizi öldüreceğim, sizi yaşatmayacağım şeklinde bize tehditler ve küfürlerde bulundu.
Arkamdan yiğitti, aşağıya beni düşürdü. Üç el silah attı. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Zübeyde Demiraslan hayati tehlikeyi atlattı ama tüm aile canından endişe ediyor.
Oğlumu bıçakladı. Sürekli sıkıntı.
Canımdan endişe ediyorum. Artık bugün sokağa çıkınca başıma ne gelecek diye düşünüyorum.
Gözaltına alınan saldırgan ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi.
Ben öldükten sonra çocuklarıma kim bakacak diye düşünmekten yoruldum.